Akşam yemeğimizi buzdolabından alıyoruz. Ocağımıza koyalım. Altını yakalım. Kapağımızı alalım. Üzerine çevirelim. Ters çevirip akşam yemeğimiz 10 dakikadır kaynıyor. Ne dersiniz? Patatesimizin yanına biber de koyalım mı? Şu anda sabah 8'de kapatıp evden çıktığımız termobohçayı açıyoruz. Saatimiz 19. 11 saat olmuş. Evet. Sürpriz. Bu kapakta gördüğümüz patatesler ve biberler. Gayet güzel közlenmiş. Görün. Bu da yemeğimiz. Pişmiş mi diye bakalım kabaca. Alalım. Çok güzel. Patatesimize bakalım. Biraz diri. Ama alttaki pişmiş. Biberimiz zaten güzel. Termo bohça hayatınızda pratik çözümler getirebilir.